Merhaba. Merhaba. Kolay gelsin. Sık görüşüyoruz. Hayırlı işler olsun. Nasılsınız? Büyükşehir'de hayırlı işler olsun. İyi misiniz? Çok şükür iyidir. 20 lira. Elinize sağlık. Bereketli olsun.
Tamam, görüşürüz.
Sayın Başkanım hoş geldin. Nasılsın başkanım? Sağ olun başkanım. Kızım başkanım İstanbul'dan geldi. İstanbul'dan geldi.
Yolu yaparken açılışta bekledim seni. Şimdi de burada öğlenden belli bekliyorum seni. Şöyle bir alsınlar çocuklar. Eşim buradaydı.
Kumda kavruluyor efendim.
Sayın Başkan.
Yatırım ve hizmetle Mersin yükseliyor en çalışkan ekiple. Vatandaşa afiyet, her birine hürmetle. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.
Buradaki hemşerilerimin hangilerinin kökeni Elazığ? Elazığlı demiyorum. Kökeni Elazığ. Ha. Kimler Mersinli? Herkes. Herkes. Herkes el kaldırsın. Yok öyle. Artık Elazığ, Urfa, Diyarbakır, Trabzon, Ankara yok. Burada yaşıyorsak, çocuklarımız buradaysa, burada karnımız doyuyorsa hepimiz Mersinliyiz. Değil mi? Mersinli olduğumuzu her ortamda gururla, onurla söylemezsek Mersin öne çıkmaz. Bizim burada yok yok. Türkiye'nin her tarafından insanlar var. 5 yıldır belediye başkanıyım ben Abdullah kardeş.
5 yıldır bunca hayatımın en güzel dönemini bu 5 yılda yaşadım. Çok kutsal bir iş. İnsanların acısını dindirmek, ihtiyacını görmek. Tanımadın, tanıdın. Artık herkes senin arkadaşın, akraban oluyor. Anam, baban, kardeşin, böyle bir hissiyat. Birinin mutluluğu, birinin teşekkürü seni mutlu ediyor. Böyle bir hazı olmazsa bu iş zor bu iş ama kutsal bir iş. Öncelikle teşekkür ediyorum. 5 yıl önce bana destek veren Mersin halkına, bu duyguları yaşatan Mersin halkına, 5 yıllık sürede de onların başını dik gezdirdiysek, bu adama destek verdik, bizi de pişman etmedi. Allah yolunu açık etsin dedirtebiliyorsak bir kez daha mutlu oluruz.
O güzel alkışlarınızla hayırlı olsun diyoruz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz sayın başkanlarım. Alemin hanında hamamında gözümüz yok. Harmanları bol olsun, billahi sözümüz yok. Bizim de hakka şükür değişik özümüz yok. Bizim ayakta hırık, onlarınkinde galoş. Gönüller, gönüller aydın olsun. Ne fark eder ki kakkoş?
Hoş geldiniz. Sonra gelirsin. Aldın mı? Olur mu ya?
Hoş geldin başkanım. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
En büyük başkan bizim başkan.
Sağ ol.
En büyük başkan bizim başkan.
Sağ ol, sağ ol, selamünaleyküm.
Allah işini yolunu bahtını açık etsin inşallah. Hepsine fark edeceğim, fark.
İnşallah. Selamünaleyküm. Delikanlı kolay gelsin.
Al başkanımız gelmez gelmez, aha başkanımız geldi. Sağ olsun.
İşler mi bekliyorsun?
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Şampiyon. İyi misin?
Yaptığınız projelerle, yaptığınız icraatlarla her zaman oradasınız başkanım. Gurur duyuyoruz. Gerçek anlamda.
Çok teşekkür ederim. Sen neredesin? Burada mısın? İyi. Hadi. İyi, hadi yolculuklar. Merhaba. İyi yolculuklar.
Benim evim var ama giden arkadaşlarım var.
Hadi ailene nereye gidiyorsun? İyi yolculuk. Ne var İstanbul'da? Selam söyle. Ne var İstanbul'da? Evin orada.